Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Sonic Unleashed P C oyununa bakacağız. Ee, ama Tails, Real Tails moduna mod yükledim. Bir bölüm açalım bakalım. Ee, ben de ses kontrolünü yaptım ama ses çıkıyor mu tam bilmiyorum. Şununla başlayalım. Sesin çıkması lazım ama
Here we
ilk defa yaptığım için. Bakalım. Ee, evet, Tails'ın animasyonları güzel. Bunlar Frontiers'tan mı alınmış? Frontiers animasyonları herhalde. Bir de uç, uçabiliyor. Uçma yükledim. Tails, tam Tails oldu aslında. Hani uçmada yükleyince bakalım. Bir deneyeyim şöyle. Evet, mesela <laughs> böyle kolayca geçebildik. Güzel, ben beğendim yani bu modu. Bayağı güzel, oynanır. Özellikle animasyonlar ve o hani fizikler eklenince tam oluyor. Tabi bazı eksik şeyler de oluyor. Mesela mesela bak Sonic'in sesi çıktı. İşte Sonic'in animasyonları var. İşte oralarda değişse daha güzel olur. Hani belki bir update gelir. Ha, Tails the Fox diyor. Başka modlar da yüklü şu an ama hani böyle çok büyük modlar değil yani. Yine buradan oynayalım. Bakalım buna.
Here we go!
Tam orada sanki hızlanamıyor gibi. Hani belki bir animasyon sorunudur, bilmiyorum. Ee, tabii uçma moduyla hani Tails modu ayrı olarak yükledim. Zaten öyleydi. Bakayım başka böyle uçabileceğim bir yerler var mı acaba burada? Bazen böyle bir bakıyorsun hani düşmüşsün. <laughs> O hiç iyi olmuyor. Yok, şu an burada hiç uçamam. Ama güzel yani. Mesela Tails'ın kuyruklarının böyle hareket etmesi. Bunlar çok iyi. Şimdi bazı modlarda mesela işte tam Sonic'in animasyonlarını kullanıyor. Yani bu gibi modlarda daha güzel oluyor. Sanki başka karakterle oynamış gibi oluyorsun. Özellikle bu fiziklerde eklenince hani Tails'ın uçması olsun falan. Başka böyle uçabileceğim bir yer olsa güzel olacak.
Burada bir şey deneyebilir miyim? Yok, olmadı. Belki şurada bir şey yapabilirim. Evet. Oy, gitti. Şey açısından da iyi. Homing Attack animasyonları da güzel olmuş. Ama işte bazı yerlerde böyle Sonic'in sesi çıkıyor. İşte o kısımları da yapsalar daha güzel olur. Tails'ın başka yani seslerini alsalar. Bir update gelirse buna zaten böyle çok büyük bir update de olmasına gerek yok yani. Böyle ufak tefek şeyler değiştirse daha güzel olur. Bak, Homing Attack animasyonu aynı. Hani Sonic'te daha farklı hareketler vardı ya.
Feeling good. Feeling good.
Yay mi diyor. <laughs> Hani o <laughs> düğme var. Bilmiyorum, çok uçacak bir yer bulamadım burada ya.
Piece of cake.
S aldık. Güzel. Zaten hani hep şey olduğu için. Aa, burada farklı bir animasyon kullanılmış. <laughs> Bunu şu an fark ettim. Evet, böyle değil, değil mi? Daha değişikti Sonic'inki. Bu güzel olmuş. Beğendim. Ee, mesela şöyle bir şey var. Hani bazı animasyonları uyuyor. Mesela Sonic'le işte karakterler arasında animasyonlar bazen uyabiliyor ama bazıları hiç uymuyor. Mesela özellikle Shadow'da olmuyor. Bilmiyorum, bu kadar yeter herhalde şimdilik. Bir denemeydi aslında bu, bakalım ilk nasıl oluyor diye. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.